Kıymetli Fuzul Sosyal Platform yöneticileri Kübra Akbal ve Kübra Mücahidoğlu'nu davet ediyoruz. Kuvvetli alkışlarınızla. Kübra Hanım, Fuzul Sosyal Platformu ne zaman kuruldu?
Ne zaman kuruldu?
Uzay. Sonu belirsiz bir boşluk.
O kadar da değil. Sosyal platform tam da geçen yıl bu zamanlar hayata geçti.
Hangi gün, hangi tarihte kuruldu?
Yani oldu olacak saate söyleyelim. <laughs>
Şu an bütün Türkiye sizi izliyor.
Ben de onları izliyorum. Hodri meydan diyor.
Kübra Hanım.
Kübra Hanım, eklemek istedikleriniz olacak mı? Merak et.
Hangimize sordunuz acaba?
Hangi Kübra?
<laughs> Kim üstüne alınır?
Evet. Ben Kübra'mla baktım ama hangi Kübra?
Son olarak son sözü söylemek ama yarına dair birçok şeyi özetleyecek, güzel şeylerden bahsedecek bir cümle.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer ne.